Zeynep rolünde Ayşenur Çakmak. Ayşe Ana rolünde Filiz Vural. Maraşal rolünde Batuhan Atik. Hemşire Emine rolünde Sevgi Sorgun. Hüseyin Avni rolünde Gökhan Aygün. Elif Kadın rolünde Özge Karen. Hemşire Erika rolünde Yağmur Yılmaz. İmam rolünde Tolga Adanur. Ocakçı rolünde Yasemin Ceren. Nazlı Gelin rolünde Elif Yolal. Askere giden Fatma rolünde Nilay Akkuş. Hatice Ana rolünde Ayfer Keserci. Başhemşire rolünde Ebru Sezer. Muallime Hanım rolünde Fazilet Kaya. Enver Paşa rolünde Emre Koca Aslan. Cevat Paşa rolünde Ali Güneş. Talat Paşa rolünde Muhammed Çankıran. İbrahim Asker rolünde Şakir Can Muradov. iki yüz on beş okkalık mermisiyle Seyit Onbaşı rolünde Sırrı Batuhan Kaptan. Gazi Mustafa Kemal rolünde Arif Koç. Nuri Baba rolünde Batuhan Samet Saygın.
Ve ben Burçin Yılmaz.
Ee, Burçin ekibin medarı iftiharı demeyi unuttu. Kendisi ekibimizin medarı iftiharıdır. Ee, benim size söylemek istediğim sadece birkaç şey var. Sizi birkaç dakika daha tutacağım. Ee, arkadaşlarım ve ben beş aya yakındır hazırlanıyoruz ama elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştık size. Biz burada bir profesyonel ekip değiliz ama amatör ekip olmadığımızı da kanıtladık. Bu dönem içerisinde e, sizlerin de huzurunda eğer aralarında kırmış olduğum arkadaşlarım varsa öncelikle onlardan özür dilerim. Ve size söylemek istediğim son şey ise sürçülisan eylediysek affola.
Arkadaşlar, e, önce katıldığınız için hepinize teşekkür ederim seyirci olarak. E, tiyatro ekibimiz tarih topluluğunun e, organizasyonuyla huzurunuzda. E, kendileri aynı zamanda tiyatro topluluğundan da destek aldılar. Biz tarih topluluğu olarak e, zaman zaman e, Çanakkale on sekiz Mart e, haftasını anma programları düzenledik. Ama ilk defa bir tiyatro oyunuyla e, bunu değişik bir e, canlandırmayla önümüze getirdik. Ekibe başta Samet olmak üzere bu işi organizasyonu ona aittir. Ee, özellikle kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ee, ve özel bir alkış size arkadaşlar. Her bir oyuncu gerçekten profesyonel gibi oynadı. Bilmiyorum, yani bize öyle geldi. Ee, keyifle biz izledik. Yani bize gerçekten duyguyu yaşattınız. Yani ben şahsen e, böyle bir duygu içerisinde izledim. Ee, her biriniz çok şeyi hak ediyorsunuz. Şu an için sizi sadece alkışlıyoruz ve önünüze saygıyla eğiliyoruz. Hepiniz çok sağ olun, var olun. Bize güzel olan herkese çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için saygılar, sevgiler, hürmetler.